On mu ya? Evet, on çocuklar sıkıldı, onları bir gezdireceğim artık. Hava çok soğuk ama ne yapalım? Durun çocuklar, durun. Sokakta bir tur atacağız arkadaşlar. Sıkıntılar bitsin, gönüller olsun yani. Gırgır. Oğlum. Tatlışım. Heh. Hatırladın mı? Çok uzun zaman oldu. En az bir yıldır arabaya binmiyor. Çok severdi o. Böyle enseme falan çıkar eder. Gezmeyi çok sever arabayla. Evet. Geçiyoruz dikkatlice. Dalmıyoruz. Değil mi? Şöyle. Şu tarafa gidelim. Şuradan gidelim. Böyle gidelim. Evet. Ana. Girdin mi buraya? Tırstın mı? Yok. Ha, keşfediyor. Burayı keşfediyor. Çocuğum benim. Necla. Gırgır da geliyor. Kardeş de geldi. Ha? Keyifler nasıl? İyi miyiz? Ha. Keyifler iyi mi? Allah. Dikkatli olalım. Çıkacağız. Gece gece başımıza iş gelmesin. Kafasına bak, kafasına nasıl çıktı. <laughs> Tamam, çık oraya. Oraya çık. Evet. Gezebilirsin, dolaşabilirsin. Gürbüz Market, Gürbüz Market. Gürbüz Market bu sefer telif hakkı istemesin. Bizden reklama girmesin. Reklam değil Gürbüz Market. Önümde gördüm de o yüzden böyle. Çığırtkanlık vakitler. Oley! <laughs> Necla gel kızım. Evet. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola bakıyoruz, devam ediyoruz. Çok şaşırdı ya. İnanılmaz şaşırdı. <laughs> Of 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 of. Of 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 of. Madoş. Geş. Toş toşo. Meloboşe dişi. Noşe. Hepinizi öpüyorum.